İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bakanlığın 30 Ağustos Zafer Bayramı için özel olarak hazırladığı videoyu paylaştı. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Mustafa Kemal Atatürk'ün 101 yıl önce 26 Ağustos sabahı saat 5.30'da Kocatepe sırtlarında tarihe geçen emrini verdiğini anımsattı. Anadolu'nun bütün imkansızlıklara rağmen Türk milletinin kanından kan, canından can katarak ortaya koyduğu emsalsiz bir kurtuluş mücadelesine tanık olduğunu belirten Yerlikaya, esaret zincirlerini kırdığımız bu büyük zaferi Diyarbakır'dan Trabzon'a, Ardahan'dan Edirne'ye kadar vatan toprağımızın dört bir köşesinde büyük bir kıvançla kutluyoruz ifadelerini kullandı. Yerlikaya'nın paylaşımındaki videoda Diyarbakırlı Ahmet Dede ile torunu Mehmet'in 26 Ağustos sabahı saat 5.30'da şehirdeki Keçi Burcu'na gittikleri görülüyor.
Bir dakika kaldı.
Mehmet'im, işte bundan tam 101 yıl önce saat 5.30'da Mustafa Kemal Paşa Kocatepe sırtlarında Allah Türk milletini ve ordusunu koruyacaktır. Vakit tamam, İnşallah zafer bizimdir dedi. Topçularına ateş emrini verdi. Ve zafere giden yol o topçu ateşleriyle başladı. İşte senin büyük deden de o topçulardan biriydi.
Burada Büyük Taarruz sırasında şehit olan dedesini anan Ahmet Dede, torunu Mehmet'e düşmana karşı verilen mücadeleyi anlatıyor. Yayınlanan video Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle sona eriyor.
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Her zaferin en büyük payı senindir. İnancınla, imanınla, emre uymanla, hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi temiz kalbinle, düşmanın sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime en aziz bir borç bilirim. Sizin gibi kumandanları, zabitleri, neferleri olan millete, yad elleri altında köle olmak mümkün değildir.
Savaş meydanlarında eşsiz kahramanlıklar ve yiğitlikler göstermiş olan subaylarımızın, askerlerimizin ve komutanlarımızın her birinin ayrı ayrı bir hikaye, bir destan oluşturan harekatlarını tam bir saygı ve övgüyle anıyorum. Ve bu yiğitlik meydanlarında Allah'ın rahmetine kavuşan şehitlerimizin şerefli ruhlarına hep beraber fatihalar gönderelim.